Haberin kuzeye açılan kapısı TV 55'e hoş geldiniz. Bizi YouTube'un yanı sıra sosyal medya hesaplarımızdan ve zamanmekanmakinesi.com haber sitesinden takip edebilirsiniz. Ayrıca YouTube'un sağladığı katıl özelliğini kullanarak kanalımızı destekleyebilir ve yayınlarımıza erken ulaşım hakkı elde edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz.
Tabii haftanın sürpriz maçı da Kocaeli MANİSA FK. Hocam bu Kocaeli'nin başına gelen nedir böyle ya? 2 haftada 4 kırmızı kart. Ya olacak iş değil. Yani daha maçın 3. dakikası bir kontratak atağı yiyorsun ve o atakta da bir son adam pozisyonunda kırmızı kart görüyorsun. Yani ne tür bir, yani 3 maç 9 puanla başlamış bir takım bir şeyler yapacağı hissi vermişti ama 2 sürpriz mağlubiyet aldı bana göre. Yani 9 kişi, gerçi Ahmet maçıyla farklı bu maç. Kocaeli daha 3. dakikada 10 kişi kaldı ama 17. dakikada da Ahmet takımın MANİSA takımının 10 kişi kaldığını görüyoruz. Her şey eşitlendi. O arada da iyi oynayan, baskı yapan, pozisyona giren bir Kocaeli takımı var. Bir penaltı ve penaltıyı dışarı atıyorsun. Yani enteresan şey de bir Kocaeli takımında bir şanssızlık, bir yani uğursuzluk demeyeceğim ama tuhaf bir şey var. Tuhaf bir efsun var yani. Yani adam penaltıyı yol tarafına mı attı bilmiyorum ama tribünlerin dışına attı. Yani olacak iş değil. Penaltıyı değerlendirsen yani takımı ilk yarıyı 2-0 önde kapatan bir Kocaeli takımı tamamen farklı bir atmosferde ikinci yarıya çıkabilir. İkinci yarı ne olduysa oldu. Rakibi kendi üzerine davet etti ve Ramirez'in attığı golden sonra da ki net bir penaltıydı bana göre MANİSA FK'nın net bir penaltı ve bu net penaltıdan sonra MANİSA sahadan 2-1 galip ayrıldı. Yani Mendes çok önemli bir oyuncu. Ama o penaltıyı nasıl öyle kullanıyorsun kardeşim? Yani bir sakinlik lazım. Telaştan bir an önce golü atayım da tribünlere gideyim diye mi düşünüyor? Ne yapıyor? Topun dibine girdi ve enteresan şekilde penaltıyı dışarı attı. 3'te 3'lü başlayan bir takım olduğunu söylemiştim. Kocaeli kötü takım değil. Toparlar. Mutlaka Ertuğrul Hoca'ya sahip çıkmalı. Geçen seneki hatayı yapmamalı. 1-2 başarısızlıktan sonra antrenör tartışılmamalı. Kocaeli takım iyi futbol oynuyor. Yani çok çok üstün mü oynadı Manisa'ya karşı? Çok üstün oynamadı. Bu maçı kaybetmemeliydi. O ayrı bir şey. Onlar farklı tartışılacak.
Ama burada mağlubiyet tartışılmalı. Bence teknik direktör tartışılmamalı. Teknik direktör de buradaki zaafları mutlaka değerlendirmeli. Takım niye oyundan düştü? Niye pozisyon verdi? Mutlaka buraları iyi irdelemeli hocam. Çünkü çok zorlu maçlar var. Çok zorlu rakipler var. Yani hiç ummadığımız kadar bence çekişmeli geçecek bir TFF birincilik yaşıyoruz. Benim şahsi görüşüm o. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Ben bir es vereyim de ufak bir nefes alayım.
TFF birincilik her sene olduğu gibi ama bu sene şey sayısı daha fazla. Yani sanki şöyle bir hava var. İki takım kopup gidiyordu ya, hani biri öncen kopuyordu, biri arkadan biraz daha arkadan kopuyordu. Sonra üçüncülük için çekişme. Hani böyle bir tabloyla karşılaşıyorduk. Bu sene sanki öyle değil de biraz daha hani ilk iki yarışının içerisinde 4-5 takım olacakmış gibi bir hava var.
Ben de senin gibi düşünüyorum. İlk iki, hatta 7-8 takıma çıkartıyorum ben onu. Yani ilk iki için ben 7-8 takımın böyle ligin son 3-5 haftasına kadar mücadele edeceğini ve son haftalara kadar şampiyonluğu böyle uzak ara götürecek bir takımın olmayacağını düşünüyorum. Bu da takımların birbirleriyle yakın olmasından kaynaklanıyor. Her takım kaybedebilir. Bence Kocaeli takımı moralini bozmamalı. MANİSA FK'da tebrik etmek lazım. Önemli bir 3 puan aldı. Diri ve kuvvetli mücadele ediyorlar. Ne yapar diye geçen sene ben playoff yapar diye düşünmüştüm. Düşmekten zor kurtuldu. Bu sene çok bir şey yapamaz gibi duruyordu. 8 puanla şu anda 6. ve playoff potası. Yani şu anda da hocam takımları playoff potasında, playoff potasının dışında, düşme potasında falan diye de değerlendirmemek lazım. Daha
Ankara Gücü'nden pay biç hocam. Kaçıncı sırada Ankara Gücü? Toparlamaz mı bu Ankara Gücü bu kadroyla? Bence toparlar.
toparlar, Karagümrük toparlar. İşte Erzurum takviyeler yaptı. Şu anda 12. sırada. Ankara Gücü, Sakarya takımı var. Bandırma takımı var. Yani bunlar geriden gelme. Sakarya takımı playoff'un dışında ama namağlup.
Evet.
<laughs> Yani düşünebiliyor musun? Burası önemli. O açıdan yani karaları bağlayacak bir şey yok şu anda. Tabii İstanbulspor takımından da tabii bahsettik. Yani gerçekten İstanbulspor takımı 12 puanla bir refleks yaptı ama İstanbulspor takımı durdurulabilir bir takım. İyi bir takım ama durdurulabilir bir takım. Benim gördüğüm yani Malatya'yı dışarı koyarsak, yani Malatya'yı dışarı koyduğumuz zaman 19 takımın birbirini yenecek kapasitesi var. Hocam yani çok önemli bir haftaya girdik. Ne açıdan önemli bir haftaya girdik? TFF 1. Lig yangın yeri.
Yani müthiş maçlar seyrettik. Müthiş mücadele var ve ben tahmin ediyorum önümüzdeki haftalarda da bu da olacak. Her hafta lider değişebilir. Yani büyük ihtimal her hafta lider de değişebilir. İşte bu haftanın lideri İstanbulspor. Ve İstanbulspor takımı da yani 5 maçta aldığı 4 galibiyet 12 puanla ve oynadığı futbolla bu liderliği hak ediyor. Gerçekten Ümraniye karşısında iyi bir İstanbulspor seyrettik. Başarılı bir futbol oynadı. Çok güzel goller attı ve ben bu sene düştüğüm ligden tekrar yerime geleceğim dedi. Ve sezon başı da Eyüp'le bir hazırlık maçı oynadı hocam İstanbulspor. Benim Buran diye bir arkadaşım var. Hocam Buran hocam diye bir arkadaşım var. O maçı seyretti. Bana bu İstanbulspor çok can yakar TFF 1'i. Nasıl ya dedim hocam 3-0 mı? Ya şahane dedi, top oynadılar. Gerçekten de çok kadrosunu bozmadan elindeki oyuncularla ve oynamak istediği iyi futbolla, yani hem galip geliyor hem iyi futbol oynuyor. İstanbulspor bu sene ligde çok can yakacak gibi duruyor. Tabii ligin lideri İstanbulspor, lig ikincisi IĞDırSpor sürpriz yaptı. Yani IĞDırSpor çok iyi başladığı sezonda, yani 3 galibiyet bir beraberlik 10 puanlı olan IĞdırSpor göreceli olarak en rahat kazanabileceği maçtan 2-1 mağlup ayrıldı. Yani Erokspor, yani Iğdır Erokspor maçını maç öncesi tahmin olarak sorsan kim kazanır dersen çoğu kişiye yani %90, %95 Iğdır kazanır derdi ki ve maç içerisinde de Regate'nin müthiş bir golüyle 1-0'da öne geçti ama maçın son dakikalarında Çatovic'in attığı golle hem 3 puanı kaybetti hem de lider olabileceği bir haftada tekrar liderliğini koruyabileceği bir haftada lig ikinciliğine düştü. Yani Erokspor birden havası kaçtı maç içerisinde. Yani oyunun hakimiydi aslında. Pozisyonlara da girdi. Taraftar da istekliydi, görüyoruz. Yani hatta tebrik etmek lazım. Mağlubiyete rağmen maç sonrası taraftarın desteği gene vardı. Oyuncularını tribüne çağırdı. Burası önemli. Iğdır'ı ayakta tutabilecek ortam bu ortam hocam işte. Yani bu tür başarısız sonuçlardan sonra takımına sahip çıkan taraftarın varlığı Iğdırlı oyuncuların da yenilgilerden sonra moral motivasyonunu yükseltir ve maç sonu yapılan davranış bence oyuncular açısından çok çok önemli. İlk yenilgisini aldı. Oyunu koruyabilirdi. Beraberliği de koruyabilirdi. Ama işte karşıda da bu tür takımlar çok tehlikeli olur. Böyle yani canı yanmış, işte ilk 3 maçı kaybetmiş, Puansız bir takım, rakip tam favori ve çıkıp böyle bu tür maçlarda etkili olabiliyor. Erokspor da bunu yaptı. 1-0 mağlup olmasına rağmen maçı bırakmadı. Rakibin üzerine gitti ve iki kontratak golüyle ve birini de uzatmalarda olmak kaydıyla iki kontratak golü atarak sahadan galip ayrıldı ve ilk galibiyetini aldı. Iğdır'ın artık yani bu maçı unutup önümüzdeki maçlarda ben Erok maçında neleri eksik yaptım, önümüzdeki maçlarda neleri fazla yapmam gerekir stratejisiyle lige devam etmesi gerekiyor. Hocam Pendik takımı enteresan bir takım. Bu ligde ne yapıp yapacağı belli olmayan bir takım. Rakip Bolu da aynı durumda. Kadro genişliğine, kadro kalitesine baktığınız zaman Pendik takımı Bolu'dan üstün. Oyun kalitesi çok çok üstün değil. Eze'nin böyle şahsi gayretiyle kazanılmış bir maç bana göre. Ve attığı iki güzel gol var. Tabii burada önemli olan Osman Hoca'nın bu takımdaki kadro genişliğini nasıl kullanacağı, oyuncuların verimini nasıl arttıracağı. İşte burada Eze çok çok önemli bir oyuncu olduğunu bu maçta tekrar gösterdi. Bolu takımı enteresan, kendi sahasında zorlanan bir takım. Taraftarın da etkisinin, ilgisinin azaldığını görüyorum. Bu beni üzüyor. Yani Bolu takımı önemli bir camia. Refleksi olması gereken bir camia. Ligde her zaman var olması, hatta Süper Lig'e çıkması gereken bir camia. Ama bunları maalesef başaramıyor ve Pendik karşısında da çok çok etkili bir Bolu göremedik ve sahadan 2-1 mağlup ayrıldı. Tabii Bolu'nun puan durumu olarak ligin 17. sırasında olduğunu, 5 puanın olduğunu da görüyoruz. Daha henüz erken ama zorluklar yaşayabilir. Zorluklar yaşayabilir. Mutlaka tedbirli olmalı. Pendik, İstanbulspor gibi takımlar geçen yani düştükleri ligden tekrar bir refleks vererek yukarıya çıkmaya çalışıyorlar. Ellerinde iyi kadroları var, iyi teknik direktörleri var. Yani gene İstanbul'dan bir takım gene yukarı çıkar mı diye bilmiyorum. Yani düşünüyorum ama daha önümüzde çok çok uzun haftalar var.